Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, İ F M'de düzenlenen İBATEK Fuarı'nda Öndermak firma sahibi başarılı iş kadını Dilek Kurt Günay ile birlikteyiz. Dilek Hanım merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum Yusuf Bey.
Ee, sağ olun, bizler deyiz.
Sizler nasılsınız?
Öncelikle bu yoğunluğun arasında bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere.
Rica ederiz, ne demek.
Ee, yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Dilek Kurt Günay kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Sektöre girişimiz son beş yıldır. Benim için öyle ama firma olarak kuruluşumuz bin dokuz yüz yetmiş altı.
O bayağı eski.
Babam Yüksel Kurt firma kurucusu.
Hı hı.
E, iki bin on beş yılında, e, beni çağırdı. Dedi ki artık gel işin başında sen dur.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra biz de babamızı kırmadık, geldik işimizin başına geçtik.
Aslında yıllar boyu zaten siz işin içerisindeydiniz.
Tabii ki.
Ee, ama iki bin on beş yılından beri de tam merkezindesiniz aslında.
Aynen, tam ortasındayız.
Ee, peki ne gibi faaliyetler veriyoruz? Biraz daha Öndermak'ı anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Önder Makina bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Eskişehir'de kurulmuş ve Türkiye'de ilk hamur işleme grubu makinalarını yapan bir firmadır.
Hı hı. Aa, süper.
Aynen. Hamur işlemeden kastımız da şudur. İşte fırınlarda yediğimiz ekmeğin, e, yoğrulmasından şekil almasına, kesilmesine, dinlendirilmesine kadar olan o ürün grubunun Türkiye'deki ilk üreticisidir.
Hı hı. Hı hı. Aslında biraz daha kolaylaştırmışsınız işlerimizi.
Evet, evet.
Ee, <chuckles>
Eskiden, e, hamur işleme grubu deyince fabrika alıyoruz derlermiş.
Evet.
Aynen öyle. O işin ilk, e, Türkiye'deki üreticisi biziz.
Süper. Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Ee, bir de işin içine makine üretimi girince daha da önem arz ediyor çünkü. Ee, birçok detay var. Ee, bu işin incelikleri nelerdir?
Bu işin inceliği şudur. Türk ekmeği kendisi yapısal olarak dünyadaki bütün ekmeklerden biraz farklıdır. Onun için bu ekmeği çok iyi bilmeniz ve ona göre hareket etmeniz ve ona göre Ar-Ge çalışmaları yapmanız gerekiyor.
Hı.
Biliyorsunuz bizim çok klasik bir ekmek şeklimiz vardır. Böyle ortası şişman, kenarlara doğru da, e, incedir.
Evet. Hı hı.
E, ve her şehirde farklı şekilde hamur yapılır ve farklı şekilde ekmekler sevilir. İşte bu bütün seksen bir ili içeren, e, ve her koşulda çalışabilecek makineler üretmek ve bu konuda Ar-Ge yapmak üzerine hareket ediyoruz genel itibariyle.
Aslında, e, biraz da dayanıklılığı çok önemli diye, e, duyuyoruz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
E, uzun yıllar boyu devam etmesi lazım çünkü.
Şöyle, şöyle söyleyeyim o zaman, bir örnek vereyim.
Evet.
Ben bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum.
Evet.
Ee, benle yaşıt makineler hala pazar, bizim pazarımızda, piyasamızda kullanılıyor.
Ve şu an aktif olarak sorunsuz bir şekilde devam ediyor maşallah.
Aktif olarak. Aynen.
İşte aslında bu Öndermak'ın, e, diğerlerinden farkı diyoruz.
Aynen. Diğerlerinden farkı odur.
Çünkü, Eee, herkes makine yapabiliyor, sektörü biliyoruz.
Aynen.
Eee, biraz daha kaliteli, eee, firmalar zaten ön plana çıkıyor.
Aynen, dayanıklılık, süreklilik, eee, bunlar çok önemli.
Evet. Evet, tabii başarı tek başına olmuyor. Eee, profesyonel bir ekip de var arkada.
Evet.
Gizli kahramanları unutmayalım.
Evet, evet, evet.
Toplam kaç kişilik bir ekibimiz var? Biraz bundan bahsedelim.
Biz otuz beş kişilik bir ekibiz.
Süper.
Eee, bunun dört tanesi mühendislerden oluşuyor ve tabii ki en başta babamız mühendis olduğu için o da tabii ki her zaman bizim başımızda esas Ar Ge'yi yöneten o.
Hı hı.
Eee, ve tabii ki pazarlama, satış ve ihracat ekiplerimiz var. Eee, butik bir firmayız. Çok, ooo, aşırı derecede, eee, işte yüz binlerce makine üreten bir firma değil, daha butik, daha özel işler yapan bir işletmeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ekibimizle beraber bu yönde çalışıyoruz.
Süper. Kurucunuz babanız aslında size yol gösteren.
Babamız, evet, evet.
Buradan kendisine selamımızı iletelim.
Hı.
Kendisi de izleyecektir mutlaka.
<chuckles> Evet.
Eee, peki sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medya hesaplarınızı söyler misiniz?
Tabii ki. Eee, bizim fabrikamız Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde, sekizinci caddede.
Hı hı.
Gelmek isteyenleri de bekleriz muhakkak.
Tabii buradan.
Eee, sosyal medyada Instagram'da Öndermak Eskişehir, Facebook'ta Öndermak Eskişehir olarak bize ulaşabilirler.
Hı hı. Hı hı.
Aynı zamanda şirket hatlarımız sıfır iki yüz yirmi iki iki yüz otuz altı sıfır sekiz sıfır ikiden de bize istedikleri zaman ulaşabilirler.
Hı hı. Süper. Bu da zaten ekranda belirteceğiz.
Evet.
Eee, tabii şimdi burada satış olarak talep doğrultusunda, eee, sadece Türkiye mi yoksa yurt dışına ihracatımız da mevcut mu?
İhracatlarımız var.
Biraz bunlardan.
Özellikle Avrupa pazarında, eee, oldukça yoğunuz.
Hı hı.
Çünkü Avrupa, eee, kısmen diğer pazarlara göre kalitenin ön planda olduğu bir pazardır.
Tabii.
Eee, İspanya, eee, Macaristan, Romanya, İtalya, eee, bizim ana, eee, ihracat yaptığımız ülkelerimiz.
Hı hı.
Onun haricinde Rusya pazarı, Kazakistan, Türki Cumhuriyetler, eee, ve Latin Amerika ülkeleri, eee, bizim pazarlarımız.
Süper. Hı hı. Aslında tüm ülkelere, eee, sizin de talep doğrultusunda.
Evet var. Tabii ki sürekliliği olanlar genel itibariyle genelde Avrupa pazarı oluyor ama diğer pazarlara da makinalarımızı gönderiyoruz, ihraç ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Peki özel siparişleriniz oluyor mu? Yani sizin tabii ki üretim yaptığınız makineler aslında sabit bir şekilde ama, eee, mesela müşteriniz talep doğrultusunda sizden biraz daha farklılık istiyor ve, eee, bu tarz şeyler de yapıyorsunuz aslında.
Hı hı. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Mesela standart bir makina, eee, şeyimiz var, eee, modellerimiz var ama müşterimiz mesela bize diyor ki biz işte saatte kırk bin kapasiteli bir ürün istiyoruz diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz de o kırk bin kapasiteye uygun olarak revize yapıp, çizimleri tamamlayıp, projelendirip ondan sonra da üretimine geçiyoruz.
Hı hı. Süper. Eee, ben öncelikle sizleri kutluyorum başarılı bir kadın girişimci olarak.
Çok teşekkür ediyorum.
Eee, vermiş olduğunuz değerli bilgiler için de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Eee, hem Eskişehir halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminiz ön planda hizmet verirsiniz efendim.
İnşallah biz de öyle bir kırk altı yıl daha sürdürmeyi planlıyoruz.
İnşallah, inşallah devam edersiniz.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, görüşmek üzere.